A Life Hospital Doğrusu Nedir'i sunar.
Merhaba, ben Doktor Emine Şimşek, psikiyatri uzmanıyım. Sizinle e, kronik psikiyatrik bozukluklarda ailenin yükünü konuşmak istiyorum. Kronik hastalıklar deyince anladığımız terim e, daha çok yineleyici olan, süreyen olan ve pek çok faktör nedeniyle ortaya çıkan hastalıklar oluyor. Şizofreni, psikotik bozukluklar, duygu durum bozuklukları, bunların arasında yineleyici depresyon, bipolar bozukluklar gibi hastalıklar girmektedir. Ülkemizde e, psikiyatri hastaları çoğunlukla aileleriyle beraber yaşamaktadır. Aileleriyle beraber yaşadıkları için bakım verme rolünü de aileler üstlenmektedir. Ve bu süreçte genellikle çevreden bir destek alamamaktadırlar. Ve hastalıkların kronik olması nedeniyle e, ailelerin pek çok yaşadığı zorlanmalar vardır. Bu zorlanmalar duygusal olabilir, fiziksel olabilir, mali sorunlar olabilir. Bu aile yüküyle beraber e, hastalığa karşı geliştirilen utanç, korku, suçluluk duyguları, kaygı, depresyon, bunlarla beraber mali sorunlar, aile ilişkilerinde bozulmalar, sosyal problemler, sosyal izolasyon gibi pek çok zorluklarla karşı karşıya kalmaktadırlar. Hele hastalık süreci devam ettikçe, hastalık tekrarlar nitelikte oldukça, hastalık süresi uzadıkça hastaların ailelerinde de kendi hastalarına karşı aşırı bir öfke ya da suçluluk ya da aşırı ihtimam gösterme gibi aşırı duygu dışa vurumları gözlenmektedir. Ayrıca bu hastalık nedeniyle aile ve hasta bir damga, damgalanma ve ayrımcılığa da ister istemez belirli oranlarda maruz kalmaktadırlar. Ve bu durum hem hastanın çevresinden kopmasına hem de ailenin aynı süreci yaşamasına yol açmaktadır. Her hastalıktaki yineleme, nüks, aile için stresli bir yaşam olayıdır. Bu stresli yaşam olayında yaşanan duygular ve durumlar aile rollerinde ve aile dengelerinde de bozulmalara yol açmaktadır. Ailenin psikoeğitimi, ailesel değerlendirmelerin yapılması, ailelerle yapılan düzenli toplantıların tedaviye eklenmesi, iletişim becerilerinin geliştirilmesi, sorun çözme tekniklerinin geliştirilmesi aile yükünü azaltacak önemli girişimlerdir. Hepinize mutlu, huzurlu, güzel günler diliyorum.
A Life Hospital Doğrusu Nedir'i sundu.